Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Şu an bulunduğunuz yer ne bugünkü milyon poligonlu ultra gerçekçi vaatlerin ne de yarının bulut teknolojilerinin bir parçası. Burası başka bir yer. Burası piksellerin hala bir anlam ifade ettiği Game Over yazısının bir son değil, sadece bir jeton daha atma çağrısı olduğu o kutsal koridor. Ben sunucunuz Erkan ve sizler dijital evrenin en nostaljik köşesine hoş geldiniz. Bugün dışarıdaki o yeni nesil gürültüyü kapatıyoruz. Bugün adaptörün o kendine has ısısını, kasetin üzerine son bir kez üflemenin o kutsal ritüelini ve o bip bip sesleriyle atan kalbimizi hatırlayacağız. Retro Rüzgar adını verdiğimiz bu yeni serüvende dijital arkeologlar gibi tarihin tozlu disketlerini karıştıracağız. Kollarınızı ısıtın, yön tuşlarınızı kontrol edin çünkü birinci seviyeye başlıyoruz. Listenin tartışmasız ilk sırasında platform oyunlarının babası, bıyıklı tesisatçı Mario var. Super Mario Bros. Nintendo, NES için çıkardığı oyun dünyasının kurallarını yeniden yazdı. Bir mantar yiyerek büyümek, kaplumbağaları ezmek ve o gizemli borulardan geçmek basit ama kusursuz bir mekanik sunuyordu. Mario sadece bir oyun değil, popüler kültürün bir parçası oldu. Tabii ki listemizin olmazsa olmazı The Legend of Zelda. Mario bizi zıplatır... <clears throat> Zelda, Zeyno gibi oldu bu da. Zelda bizi ormanın derinliklerine bir maceraya sürükledi. 1986 yılında çıkan bu efsane aksiyon RPG türünün temellerini attı. Kendi yolunu bulma özgürlüğü, keşfedilmeyi bekleyen sırlar ve labirentler gibi zindanlar. Oyuncular ilk kez bu kadar geniş ve detaylı bir dünyada kayboluyor. Zelda'nın o büyülü, gizemli haritasının eline alıp saatlerce kaybolanlar. Buraya bir kalp bıraksın. Büyük adamlar, büyük kavga. Mighty Final Fight. Beat 'em up türünün atası Final Fight'ı bilmeyen yoktur. Ama biz bugün onun NES'e özel sevimli, chibi versiyonu olan Mighty Final Fight'tan bahsedeceğiz. Bu oyun sadece basit bir uyarlama değil, küçük karakterlere rağmen büyük dövüş hissi yaşatıyordu. Daha da güzeli, tecrübe puanı sistemi eklenmişti. Ya ben o günleri hatırlıyorum da bu oyun bende gerçekten hani böyle yeri farklıdır. Gerek müzikleriyle ki şu an arkada duyduğunuz fon müzikleri de o oyuna ait. Ne demiştik? Tecrübe puanı XP sistemini getirmişti. Dövüşerek seviye atlamak ve yeni özel hareketler öğrenmek. Bu özellik o dönemin aksiyon oyunları için bir devrimdi. Metro City'nin sevimli ama tehlikeli sokaklarında Hugger, Cody ve Guy ile dövüşmek gerçekten unutulmazdı. Abone ol.